Bir öğrenci performans görevi için hazırladığı posterinde hava direnci ile ilgili aşağıdaki örnekleri vermiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? K örneği bir paraşütçünün paraşütleri açık şekilde yere inmesi. L örneği bir trenin ön kısmının sivri yapılması. M örneği uçak kanatlarındaki flap adı verilen eklenti yerlerinin açılması. bir. Örneklerden yalnızca bir hava direncini arttırmak için kullanılır. Baktığımız zaman K örneği direnci hava direncini arttırır. Çünkü yüzey alanını genişletiyor ve havaya karşı bir direnci arttırıyor. O sayede yavaşça yere iniyor zaten. L'deki ise hava direncini azaltır. Çünkü ön kısmının sivri olması hava direncinin kurt, hava direncinden kurtarır. M'deki örnekte ise flap dediğimiz şey bu sürtünmeyi arttırır. Bu da hava direncini arttırır anlamına gelir. Yani bu da hava direncini arttıran bir durumdur. Baktığımız zaman hava direncini arttıran iki tane var. K ve M. O zaman birinci ifadeyi eliyorum. Çünkü bir tane olduğunu söylüyor. iki. K ve M örnekleri hareketi yavaşlatmak için uygulanır. Hava direncini arttırırsak hareket yavaşlar. O yüzden bu ifade doğrudur. L üç. L örneği hava direncini azaltmak için kullanılır. Trenin ön kısmının sivri olması, jetlerin ön kısmının sivri olması, bunlar hepsi hava direncini azaltmak için yapılan yöntemlerdir. O zaman bu ifade de doğru. Cevabımız iki ve üç, yani D seçeneğidir. Selim'in sipariş ettiği kayak takımı seyahatte olduğu L noktasına ulaştırılmak üzere kargo gemisiyle taşınmaktadır. Gemi aşağıdaki şekilde dünya üzerindeki yerleri gösterilen K noktasından harekete geçip önce M noktasına gelmiş, oradan da L noktasına ulaşmıştır. Buna göre seyahat sırasında kargo gemisindeki kayak takımının yorumlarından hangileri doğrudur? Bakalım. bir. Geminin hareketi boyunca ağırlığı değişmiş, kütlesi ise aynı kalmıştır. Baktığımızda K noktasından M noktasına doğru hareket ediyor. Yani dünyada bir noktadan bir noktaya gidiyor. Onlar L'ye gidiyor. Demek ki hareket ettiğine göre konumu değişiyor ve ağırlık da bulunduğu yere bağlı olduğuna göre ağırlığı değişiyor. Kütlesi de bulunduğu yere göre bağlı değildi. Yani kütle değişmeyen madde miktarı da o da aynı kalıyor. Demek ki bu ifademiz doğru. Bunu alıyorum. iki. K noktasından M noktasına doğru giderken ağırlığı giderek artmış. Kütlesi aynı kalmıştır. Kütlesi aynı kalmıştır kısmı zaten nerede olduğuna bakılmadan doğrudur. Ağırlığı K'den M'ye giderken artmış mıdır ona bakacağım. K'de bulunduğu zaman kutuplara yakındır. Kutuplarda çekim daha fazla oluyordu. Çünkü merkeze daha yakın. Burada ağırlık çok oluyordu.
Ağırlık ekvatora geldikçe azalıyordu ama burada ekvatora gelmemiş, sadece devam etmiş, yine artmaya başlamış. Yani önce azalmış sonra artmış. Yani sadece artmış diyemem. O zaman bu ifade doğru değildir. üç. M noktasından L noktasına doğru giderken ağırlığı giderek azalmış. Kütlesi ise aynı kalmıştır. Kütlesi aynı kalmıştır. Doğrudur. Bakalım ağırlığı azalmış mı? M noktasından L noktasına giderken de önce ekvatora yaklaşıp sonra ekvatordan uzaklaşıyor. Şimdi ekvatora yaklaştığı zaman ekvator çekim merkezine uzak olduğu için yine ağırlık önce azalır. Sonra ekvatordan uzaklaşırken ağırlık artar. Yani sadece artar diyemeyiz. Önce azalmış sonra artar ya da sadece azalır diyemeyiz. Çünkü bir azalma bir artma var. O zaman bu ifade de doğru değil. Cevabımız yalnız bir A seçeneğidir. Bir gözlemci ışık kaynağından yayılmakta olan ışığı düz bir boru ile ve eğri bir boru ile gözlemlemek için görselde verildiği gibi bir deney düzeneği hazırlamıştır. Gözlemcinin hazırladığı deney düzeneği ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Işık kaynağından çıkan ışık ışınları B'den geçerek gözlem yapan öğrencinin gözüne ulaşabilir. B'ye baktığımızda borunun eğri olduğunu görüyoruz ve biz biliyoruz ki ışık doğrusal yayılır. Yani eğilemez. O yüzden bu ışık buradan geldiği anda şurada takılır kalır ve gözlemci bunu göremez. Bu ifade yanlıştır. iki. A ile gözlem yapan öğrenci ışık kaynağından yayılmakta olan ışık ışınlarını gözlemleyebilir. A'ya baktığımızda doğrusal olduğu için, ışık da doğrusal yayıldığı için düz borudan geçer ve gözlemci bunu görür tabii ki. O zaman bu ifade doğru olur. üç. Gözlemcinin ışığın yayılma şekliyle ilgili sonuca ulaşması için yeterlidir. Işık doğrusal mı yayılır sorusunun cevabını bu e, deney düzenekleriyle bulabiliriz. O zaman bu da doğrudur. Cevabımız iki ve üç, yani C seçeneğidir. Mustafa hücre konusuyla ilgili yaptığı araştırmasında hücredeki bir organel temsili olarak K ile belirtilecektir. İçin aşağıdaki bilgileri bulmuştur. Sayıları hücrenin enerji ihtiyacına göre değişir. Özellikle kas ve sinir hücreleri gibi enerji ihtiyacı fazla olan hücrelerde çok sayıda K bulunur. Öğrenci hazırladığı posterinde K organelinin görselini kullanacaktır. Buna göre öğrencinin kullanması gereken K organeli görseli aşağıdakilerden hangisidir? Tarife baktığımız zaman enerji ihtiyacını karşılıyor ve enerji ihtiyacına çok enerji ihtiyacı çok olan e, kas ve sinir hücrelerinde de çok bulunuyor. Bu organel mitokondridir. Mitokondrinin şeklini e, etkinliklerden, okul etkinliklerinden biliyorsunuz. O yüzden cevabımız C seçeneği. Burada mesela kloroplastı vermiş. Burada hücrenin tamamını vermiş. Çekirdeğe benziyor. Lizozom da olabilir. Lizozoma da benziyor. Ama bizim aradığımız C şıkkı mitokondridir.
dört öğrenci öğretmenlerin verdiği nesneleri ışığı geçirme durumlarına göre aşağıdaki tabloda verildiği gibi etiketlemiştir. Tablo incelendiğinde yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Bakalım tabloya. Biz kendimiz bakarsak berrak su saydamdır. Gözlük camı saydamdır. Alüminyum folyo opaktır, ışığı geçirmez. Tahta tenis raketi opaktır, ışığı geçirmez. Buzlu cam az geçirir, yani yarı saydam. A'ya bakalım. Birinci ve ikinci öğrencilerin etiketlemelerinde yaptığı hataların sayıları aynıdır. Bakalım birinci öğrenci burada doğru yapmış. Artı, burada doğru yapmış. Artı, opak demiş doğru, opak demiş doğru. Burada saydam demiş. Yarı saydam olacaktı. Bir hata yapmış. İkiye bakarsak yarı saydam demiş. Bir hata, yarı saydam demiş. Bir hata, opak doğru, opak doğru. Bir hata daha, üç hata yapmış. O zaman bu ifade aradığımız ifade değil. Çünkü sayıları aynı değil. ikide üç tane var, birde bir tane var. B etiketlenmesi tamamen hatalı olan hiçbir öğrenci yoktur. Diğerlerine de bakacağız o zaman. üçe bakıyorum. Saydam doğru, saydam, opak, opak, yarı saydam. üç hepsini doğru yapmış. dört opak demiş, yanlış. Opak demiş, yanlış. E, saydam demiş, yanlış, yanlış. Yarı saydam demiş, bir doğrusu var. O zaman e, hatalı etiketlemesi tamamen hatalı olan hiçbir öğrenci yoktur diyor. Evet, bu ifade doğru. E, sonuncuda bir tane doğru var. Tamamı hatalı değil. Üçüncü hepsini yapmış zaten. bir ve ikiye A şıkkında baş, bakmıştık. Doğru cevabımız bu durumda B seçeneğidir. Diğerlerini de kontrol edersek tüm öğrenciler en az bir etiketlemede hata yapmıştır. En az diyor. Yani bir ve üstü olacak. Ee, en az dediğine göre üç bunu bozuyor. Çünkü üçte hiç hata yok. Tümü en az dedi bir yaptığına göre üç hiç yapmamış. Demek ki C'yi de böyle eleyebiliriz. D ikiden fazla hata yapan öğrenci sayısı üç. ikiden fazla. Örneğin bir ikiden fazla mı yapmış? Hayır. iki ikiden fazla yapmış. üç yapmış. Diğeri yapmamış. üçtür dediğine göre zaten üçüncü yapsa da ki yapmış üç hata. E, hata yapmış ama iki oluyor yine. üç olmuyor. Bunu da eledim. Doğru cevabımız B seçeneği. Bir öğrenci grubu ve öğretmenleri mikroskop altında farklı canlılara ait iki hücre örneğini incelemiştir. Öğretmenleri örneklerde bulunan organel yapı ya da kısımları işaretleyebilmeleri için mikroskop görüntülerinde öğrencilerine yardımcı olmuş, öğrenciler de inceledikleri örneklerle ilgili aşağıdaki tabloyu doldurmuştur. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? Tabloyu inceleyelim.
E, yapıya bakarsak lizozom K'de varmış, L'de de varmış. Hücre duvarı e, K'de var, L'de yok. Bu bizim için bitki hayvan hücresini ayırma, e, ayıran yollardan biriydi. Yani var olup olmaması. O yüzden hücre duvarı varsa bu bitki hücresidir. Yoksa bu da hayvan hücresidir diyebiliriz. Mitokondri ikisinde de vardır. Çünkü ikisinde enerji ihtiyacı var. Lizozom e, gelişmiş bitkilerde yoktu. O yüzden bu bitki hücresi bu hayvan hücrelerinde vardı. Evet, bu hayvan hücresi. Baktığımız zaman K demek ki bitki hücresiymiş. L de hayvan hücresiymiş. İfadelere bakarsak K örneğindeki hücrede koful organeli az sayıda ve büyük. Yani bitkilerde az sayıda ve büyük. L örneğindeki L örneğindeki hücredeki koful organeli çok sayıda küçüktür. Yani hayvan hücrelerinde çok sayıda küçüktür. Bu ifade doğru. Bitkilerde az büyük, hayvan hücrelerinde çok küçüktü. iki. K örneği hayvana, L örneği bitkiye ait olabilir. Tam tersi. K'ye biz bitki dedik, L'ye hayvan dedik. O yüzden bunu eliyorum. üç. K örneğindeki hücrede kloroplast organeli bulunur. Yani bitki hücresinde bulunur. L örneğindeki hücrede kloroplast organeli bulunmaz. Yani hayvan hücresinde bulunmaz. Bu da doğrudur. O zaman bir ve üç doğru cevabımız B seçeneği. Özdeş K L M cisimlerinin ölçülen ağırlıklarının karşılaştırılması aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A. Ölçümler sırasında en az L cismine yerçekimi kuvveti etkilidir. Baktığımız zaman cisimlerin özdeş olduğunu görüyoruz. Ağırlıkları farklı olmasının sebebi bulunduğu yerlerin farklı olması. Ağırlık kütleye etki eden yer çekimi kuvvetidir. Yani yer çekimi kuvveti fazlaysa L'de olduğu gibi ağırlık da farklı çıkar. Yani fazla çıkar daha doğrusu. A. Ölçümler sırasında en az L cismine yer çekimi kuvveti etki etmiştir. Bu durumda yanlış olur. Ağırlığı en büyük olan L'dir. Sonra K, sonra M gelmiştir. Bu durumda A'yı eliyorum. Ve cisimlerin kütleleri ve ölçümler sırasında cisimlere etki eden yer çekimi kuvvetleri eşittir. Eğer böyle olsaydı hepsinin ağırlığının birbirine eşit olması gerekiyordu. Demek ki eşit değil ki ağırlıkları farklı olmuş. C. Cisimlere etki eden yer çekimi kuvvetlerinin büyüklükleri arasında L büyük K, o da büyük M ilişkisi vardır. Burada gösterdiğimiz gibi bu ilişki ağırlık ilişkisidir. Aynı zamanda yer çekimi ilişkisidir. O yüzden C seçeneği doğru cevaptır. D'de bakarsak ölçümler yapılan bölge aynı ise M cisminin ağırlığı K ve L'ye göre deniz seviyesine daha yakın yerde ölçülmüştür. Farklı yerde olma olasılığı olduğu gibi aynı yerde de olabilir. Örneğin şöyle bir dağlık bir yer düşünürsek burada en ağır olduğuna göre ağır olan çekim merkezine, yani yerin merkezine en yakın olan olmalıdır. Bu durumda en ağır L olduğuna göre L merkeze en yakın, sonra K, sonra M olmalıdır. Ama D seçeneğinde M e, deniz seviyesine en yakın diyor. Bu da doğru değil. Bunu da eliyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği.
Bir öğretmen öğrencilerine ışığın yayılma şeklini anlatmak amacıyla aşağıdaki görseli kullanmıştır. Görsel incelendiğinde ışığın yayılması ile ilgili öğrencilerin yaptığı aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A şıkkı, bir kaynaktan çıkan ışık ışınları karşılaştığı engeli aşarak her yöne yayılır. Baktığımız zaman burada ağaçlardan dolayı her yöne yayılamamış ve engelleri yani ağacı aşamamış. O zaman yanlış olan ifade A seçeneğidir. Diğerlerine de bakıyorum. B. Ağaçların gövdeleri ve yaprakları ile teması ışığın ilerleme yönünü etkiler. Çünkü temas ettiği yerlerde ilerleyemez. Bu da etkiler anlamına gelir. Bu doğru bir yorumdur. C. Işık doğrusal yayıldığı için görselde ışık demetleri şeklinde görülmektedir. E, şurada gördüğümüz ışık demetleri doğrusal yayılmasından kaynaklıdır. Bu da doğru bir yorumdur. D. Anahtar deliğinden geçen ışık ışınları da görseldekine benzer bir yol izler. Yani doğrusal bir yol izler. O zaman bu yorum da doğrudur. Cevabımız A seçeneğidir. Ağırlığı on iki Newton olan Y cismi beş eşit bölmeli K dinamometresine asıldığında Y'yi iki bölme uzatmıştır. Y cismi bölme sayısı bilinmeyen eşit bölmeli L dinamometresine asıldığında ise Y'yi üç bölme uzatmıştır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Y'nin on iki Newton olduğunu biliyoruz. Bu durumda her bölmeye ne kadar Newton karşılık gelir onu bulalım. Y'de iki bölme, daha doğrusu K'de iki bölme Y tarafından uzatıldığına göre her biri altı Newton olmalı. L'de üç bölme olduğuna göre on ikiyi tamamlamak için her biri dört Newton olmalı. üç kere dört on iki Newton eder. Bakalım bir. L bölmesi on bölmeli ise en fazla elli Newton ölçülebilir. Her biri dört Newton olduğuna göre eğer on bölmeli ise bunu on ile çarpmam. Bu da kırk eder. elli etmez. Demek ki en fazla kırk Newton ölçebilir. Eğer on bölmeli ise bunu eledim. iki. L bölmesinin her bir bölmesi dört Newton'luk kuvvete karşılık gelir. Bunu zaten bulduk. Bu doğru. üç. Yayların bölme sayıları ve cinsleri aynı ise L dinamometresindeki yayın kalınlığı daha fazladır. Öyle olduğunu varsayarsak, yani cinsleri ve bölmeleri aynı, o durumda üç tane bölme çıkmaması gerekiyordu. Çünkü daha kalın yay olduğuna göre örneğin K'de iki bölme çıkmış. Burada ikiden az olmalı. Örneğin bir bölme gibi çıkmalı ama daha fazla bölme çıkmış. Kalın yayda bu olmaz. Bunu da eliyorum. E, doğru, doğru cevabımız yalnız iki B seçeneği. Galileo Galilei geliştirdiği teleskopla bin altı yüz on üç yılında kağıt üzerine güneş üzerindeki koyu bölgeleri düşürmüştür. Belirli zaman aralıklarıyla bu koyu bölgeleri gözlemlemiş ve bu koyu bölgelerin aynı yöne doğru kaydığını fark etmiştir. Aşağıda bilim insanının peş peşe üç gün boyunca yaptığı gözlemler sonucunda kağıt üzerine yaptığı çizimleri verilmiştir. Çizimlerde koyu bölgelerinden biri ok ile belirtilmiştir. Bu çalışmayı kullanarak güneşle ilgili sonuçlarından hangilerine ulaşılamaz?
Bir, yaptığı dönme hareketinin yönü tespit edilebilir. Nokta, belirli bir noktayı takip ettiğimiz zaman bu noktanın şöyle kaydığını görüyoruz sağa doğru. Şu yöne kaydığını fark ettiğimize göre evet dönüş yönü bu noktanın hareket ettiği yöndür. O zaman buna ulaşabilirim. İki, dünya gibi katmanlardan oluştuğunun belirlenmesi. Burada sadece güneş ışığı ile ilgili bir deney yaptığı için katmanlardan oluştuğunu anlaması mümkün değil. Buna ulaşamam. Üç, şeklinin hangi geometrik şekle benzediği belirlenmesi. Baktığımız zaman zaten üçünde de şu şekilde e, dairesel bir görüntü var. O zaman şeklinin de neye benzediği bulunabilir. Ulaşılamazı aradığımız için cevabımız yalnız iki, yani A seçeneği. Bir öğrenci üç adet şeffaf pet bardaktan birincisine hiçbir işlem yapmadan, ikincisini yeşil renkli boya ile boyayarak, üçüncüsünü ise kırmızı renkli karton ile kaplayarak iki tarafı delikli olan K, L ve M kutularına sırasıyla yerleştiriyor. Öğrenci ışık kaynaklarını açtığında K kutusundaki ışığın kutunun deliklerinden tamamen geçtiğini, L kutusundaki ışığın bir kısmının geçtiğini, M kutusundaki ışığın ise delikten geçmediğini gözlemliyor. Buna göre öğrenciler pet bardaklarla yaptıkları gözlemleri görüntü özelliğine göre sınıflandırırsa aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Baktığımızda birincide saydam bir durum oluşmuş. Çünkü zaten şeffaf bardak olduğunu söylüyor. Bir şey de koymamış. İkincide yeşil renge boyamış ve ışığın kısmen geçtiğini söylüyor. Demek ki burada yarı saydam bir e, madde oluşturmuş. Üçüncüde zaten kartonla kapladığı için opak bir madde olmuş. E, saydam olan da görüntü net görünmesi gerekiyor. Net görünmüş, net görünmüş A ve C şıklarında. Yarı saydamda kısmen görünür. Burada da yarı kısmen, burada da yarı kısmen görünüyor. Opakta görüntü olmaması gerekiyor. Burada hiç görünmez demiş. Burada görüntü kısmen dediği için bunu eliyorum. E, zaten B ve D'yi ilk ifadeden elemiştim. Doğru cevabımız bu durumda C seçeneği. Bir astronotun ay seyahati ile ilgili aşağıdaki metin verilmiştir. Metne göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Astronotun Ay'a ulaştığı anda dünyadan gözlemleyenler için Ay'ın ilk dördün evresinde olduğu bilinmekteydi. Bu gözlemciler Ay'ın yüzeyini karanlık ve açık renkli tonlarda gözlemlemişlerdi. Astronot Ay'ın yüzey şekillerini araştırmak için gönderilmişti. Ay'ın yüzeyinde engebeli yüksek yerler ve geniş düzlük olduğu gözlemlemişti. Ay'daki görevini tamamlandığında, tamamladığında ise Ay'ı dünyadan gözlemleyen gözlemciler için Ay'ın son dördün evresindeydi. Bakalım A. Astronot Ay görevini üç haftada tamamlamıştı. İlk gittiğinde ilk dördünmüş. Yaramaz İsmail damdan sarktı şeklinde sıralarsak ilk dördünde gitmiş. Yani bu tarihte son dördünde dönmüş.
İki tane ana evre geçmiş. Demek ki yedi gün ve yedi gün, yani iki hafta bir süre geçmiş, on dört gün. Ama burada üç hafta dediği için bunu eliyorum. Ve astronotun ay yüzeyinde yağış gibi hava olaylarından etkilendiği söylenebilir. Yukarıdaki ifadede bu yok. Zaten ayın atmosferi çok e, ince olduğu için hava olayları görülmez. Eledik. C. Dünyadan ayı gözlemleyen gözlemciler astronot aydan döndüğünde ayın diğer yüzünü görmüştür. Yine yukarıda böyle bir bilgi yok ama zaten ayın sürekli aynı yüzünü gördüğümüz için karanlık yüzeyini dünyadan görmemiz mümkün değil. Bunu da eledik. D. Ayın yüzeyinde astronotun gözlemlediği engebeli yüksek yerler dünyadan bakan gözlemciler için açık renkli bölgeler olabilir diyor. Burada koyu ve açık renkli bölgeler olduğunu söylemişti. Açık bölgelerin dağlık bölgeleri olma ihtimali var. Burada da zaten olabilir dediği için bu ifade doğrudur. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki görselde iskeletimizde bulunan bazı eklemler işaretlenerek numaralandırılmıştır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir, bir ve beş numaralı eklemler aynı çeşittir. Bakalım. bir numaralı eklem oynamaz eklem. beş numaraya baktığımızda bacak eklemi, bu oynar eklemdir. Bunlar aynı çeşit değildir demek ki. Bunu eledik. iki, dört numaralı eklem çeşidi yarı oynar eklemdir. dörde baktığımızda omurları gösterdiği için omurlar evet yarı oynardır. Bu ifade doğru. Bunu alıyorum. üç. En fazla hareket yeteneğine sahip eklemler iki, üç, beş ve altıdır. ikiye bakıyorum. Evet oynar. üç oynar. beş oynar olduğunu söylemiştik. altı da oynar. Kol ve bacaklar bunlar oynar eklemdir. O yüzden bu ifade de doğrudur. Cevabımız bu durumda iki ve üç, yani C seçeneği. Temmuz ayında ayın evrelerini gözlemleyen bir gözlemci aşağıdaki tabloyu oluşturmuştur. Gözlemci sekiz Temmuz'da ayın dolunay evresinde gözlemlemiştir. Gözlemcinin gözlemlediği tablo incelendiğinde yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Tarihlere baktığımızda arada yedi gün, yedi gün ve yedi gün var. Ve evrelerden biri de dolunay olduğuna göre demek ki burada ana evrelere bakacağız. Sıralamamız Yaramaz, İsmail, Damdan, Sarklı şeklindeydi. Yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün şeklinde. Dolunayı bildiğimize göre yani şunu vermiş bize. Sonraki son dördün olacak. Bu son dördün. Son dördünden sonra bu bir döngü olduğu için başa dönecek. Yani bir sonraki yeni ay olacak. Bu yeni ay. Yeni aydan sonra da ilk dördün olacak. Demek ki de ilk dördün.
Buna göre bakalım. Ay S evresindeyken dünyadan bakıldığında gözlemlenemez. S yeni ay evresi, yeni ay evresinde ay gözlemlenemez. Bu ifade doğrudur. B. Belirtilen tarihlerde evreler tamamlandığında gökyüzünde hilal evresi gözlemlenemez. Hilal bir ara evredir. Bakalım ara evre oluyor mu? İlk dördüne baktığımız zaman normalde son dördün ters D. Burada da tamamen görünmeyen. Şimdi buradan yorum yaparak baktığımızda yarısı gözüküyor ve tamamı gözükeceği için bu arada bir şişkin ay gerçekleşir. Ondan sonra tamamı var, yarısı gözükecek. Yani bu yarısı azalırken yine burada bir şişkin ay. Yarısı gözüküyor, tamamı kaybolacak. Yani bu yavaş yavaş böyle kaybolunca gördüğünüz gibi bir hilal oluyor bu arada. Ee, ondan sonra buradan şuraya gelince de bir hilal oluyor ama o şu an o evreyi göremiyoruz. Ee, baktığımız zaman hilal evresi gözlemlenemez diyor ama burada gözlemlendiğini görüyoruz. Demek ki yanlış olan ifade B seçeneği, cevabımız da B'dir. Diğerlerini kontrol ediyorum. C sekiz Temmuz ile on beş Temmuz tarihleri arasında ayın şişkin ay evresi gözlemlenebilir. Baktığımızda sekiz ile on beş arasında da hatta bir ile sekiz arasında da şişkin ay gözlemleniyor. Bu ifade de doğru. D, K evresi ile P evresi ayın bir kısmı aydınlık bir kısmı karanlık gözlemlenir. K ilk dördün, P de son dördün yarısı karanlık yarısı aydınlık olan iki evre. O zaman bu ifade de doğru. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda bazı kavramlar numaralandırılarak verilmiştir. Bu kavramlar en dışta olan en karmaşık yapıyı temsil edecek şekilde basitten karmaşığa doğru sıralayarak yerleştirmek amacıyla iç içe geçmiş farklı dairelerden aşağıdaki görsel oluşturulmuştur. Eşleştirmelerin doğru yapıldığı bilindiğine göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Kendimize eşleştirmeyi yapalım. Bu durumda en basit olan K en içte, büyüdükçe onu kapsayanlar oldukça daha karmaşıklaşıyor. Demek ki K bizim için en basiti. Baktığımız zaman K hücre olmalı çünkü en basiti hücre olur. Hücreler birleşerek dokuları yani L doku olmalı. Dokular birleşerek daha karmaşık olan organları M organ olmalı. Organlar birleşerek sistemleri yani N sistem olmalı. Sistemler de birleşerek organizma yani P de organizma olmalı. Bakalım bir en içteki K dairesi bir numaralı kavram ile eşleştirilmiştir. En içteki K üç numara ile eşleştirilmiş. O zaman bu ifade doğru değil. iki L dairesinin eşleştirildiği kavram yani doku, şuraya doku yazıyorum.
üç numaralı kavramdan daha karmaşık özelliktedir. Yani hücreden, üç numara hücre olduğuna göre doku hücreden daha karmaşıktır. Doğru, çünkü doku hücreden daha büyüktür. Büyüdükçe karmaşıklaşır. Bu ifade doğru. üç. N dairesinin eşleştirdiği kavramın ifade ettiği yapı. Yani N kavramı neyi ifade ediyor? Beşli sistemi, sistem, benzeri yapılarla bir araya gelerek iki numaralı kavramın ifade ettiği yapıyı oluşturur. iki numara neydi? Organ. Sistemler birleşerek organları oluşturmayacağına göre bunu da eliyorum. Doğru cevabım yalnız iki, yani A seçeneği.